Beş şeye dikkat edelim. Bakın beş şeye dikkat edelim. Hep anlatıyorum. Bir, burada hocalarımızın fedakarane yapmış olduğu bu kurslara mutlaka katılın. Olur mu? İkincisi, mutlaka çalışarak gelin. Sonra bundan sonraki yıllarda fırsat buldukça bu tür kurslara ilgi gösterin ve hocalarımızın anlatmış olduğu bu derslere devam edin. Dördüncüsü, sadece bu yıl değil, bundan sonraki yıllarda da olsun. Bir diğer şey de öğrendiklerimizi uygulayalım. Mesela burada namaz kılmayı öğreniyorsunuz, değil mi? İşte e, temel ibadet dediğimiz, İslam esasları dediğimiz namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek gibi ameli ibadetlerin yanında aynı zamanda iman esaslarını, İslam'ın temel prensiplerini öğreniyorsunuz. Bu bilgileri de uygulayalım. Mesela diyor ki Kur'an-ı Kerim'de okuduğunuz yerde Allahu Teala yalan söylemeyin diyor. Yalan söylemeyin diyor.
Püzürtüsü, sülü, kürşümbü. Tamam mı? Bu şekilde. Başla.
Cümü, cümürtüsü, füzür.
Cümü. Evet. Çok güçlü bir alkış. Evet.
Cuma.
Evet. <laughs>
Niğde Müftülüğü için, buraya cami yaptıkları için, buraya Kur'an kursu yaptıkları için çok teşekkür ederiz.